Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yepyeni bir C S videosuna hoş geldiniz ve bugün elimde Karambit var lan, Karambit. <laughs> Ayrıca yanımda Batur var. Ee, bugün arkadaşlar e, zaten başlıktan da gördüğünüz üzere ikili bıçak challenge yapacağız.
Abi.
Hem Batur, ki Batur'un hesabı şurada gördüğünüz gibi Mesut Komiser, hem de ben, ikimiz birlikte arkadaşlar e, bıçak challenge yapacağız.
Evet.
Ve e, Shots map'inde biraz zor olacak.
Dur dur.
Onu size öncelikle söyleyeyim çünkü Shots map'i hiç bıçaklık bir map değil.
Şeyi de söyleyelim. Bu benim hesabım değil arkadaşlar.
Heh.
Kimse yani ekleyecekler ama olursa eklemeyin.
Aa.
Şey e, sebebi ise vacban attılar. Yani hack kullanmadığım halde asıl hesabıma vacban yedim. Hem de az, az önce.
Ah be, adam gördü. Neyse işte arkadaşlar.
Of, beni bıçakla aldı.
Bu arada şeyi göstereyim. Bu bıçak nereden geldi diyecek olursanız. Daha demin kasa açtım. Ee, içinden çıktı. yedi yüz otuz üç liralık bir şey yani. Bir şey değil. Bu arada The Suspect, Allah bin belanı ver. Adamı tam bıçaklayacaktım. Yalnız ben inanıyorum ki ben bu bölümde yapamayacağım bıçak challenge'ı.
Ama yine aynı adam.
Hı? Tamam, ilkini aldık.
Yine aynı adam geldi de bıçak attı.
İlkini. Aa. Adam öldürttü beni. Dediğim gibi ben bu el pek inanmıyorum. Çünkü Shots map'inde dediğim gibi o kadar iyi. De aa.
Ay yok. Olmuyor.
Ne? Shots'ta olmuyor hacı. Çok zor Shots'ta beyler. Gerçekten çok zor. Yani istiyorsanız deneyin. Manastır'da mesela şeyin üstünden çıkıyorsunuz abi direkt. Ağaç, ağaç demişim. Evin üstünden çıkıyorsunuz, alıyorsunuz adamı. Bunda öyle değil.
Bir de bizonu almış şerefsizler.
Bunda çok zor.
Çok gıcık oldum ya.
Aynen. Gel gel gel. Oo. Allahu Akbar. Dur gelme. Seni de ben bir bıçaklayayım.
Lan oğlum bir bıçak atamadım gitti lan.
Sen de bıçağa gel. Aa, öldürdüler. Hocam. Oha! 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 Adam havadayken ayaklarından bıçakladım, öldü ve canı fulldü.
Bu arada beyler ben de yeni kanala geçtim. Kanal linkim aşağıda, abone olmayı unutmayın.
<laughs> Direkt.
Söylüyorum abi, aklıma geldi.
Şurada adamı görüyorum. Adamı görüyorum. Adamı görüyorum. Şu atla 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 atla. Oo! Abi çok iyi. Tamam, şu an çok iyiyim. Oha, bizim takımda niye bu kadar az kişi var?
Abi ne oldu biliyor musun bak. Adamı aldım bıçak.
Birinciyim lan, birinciyim. Oğlum bizim takımda niye bu az kişi var? Anlamadım ben onu.
Adam bıçakla bindi. Bakayım.
Hadi. Oh, ah be, arkamdaki aldı. Yalnız onlar beş kişi, biz üç kişiyiz. Baya baya şu an bizi tecavüz ediyorlar.
Lan şu, şu anda full bıçakla oynamasaydım var ya, biliyordum bunları yapacağım.
Ben de biliyordum da yine de ben şu an birinciyim hacı. O bana yet. Ah!
Bunlar, bu veletlerin hepsi silver'dır lan.
Harbi iyi bastılar ha. Bilemem de. Ah! Heh tamam ya. Hacı ben bunları böyle bıçaklaya bıçaklaya ben bu oyunu bitireceğim. Bekle. Her ne kadar zor olsa da. Gel lan buraya. Abi.
Bak bak bak. Kardeşim her zaman arkana bak. Her zaman aa sen niye çıktın ya?
Bak bak oğlum ne pisliktir lan bu, gıcık oldum la.
Ben alacağım, merak etme, intikamını alacağım. Aa!
Oğlum bu nedir? Herkes mi burada gezinir?
Oğlum adamlar beş kişi biz üç kişiyiz ama ben yine de birinciyim hani. Hani hani hani.
O tam aldık sonunda bıçakla birini.
Bıça abi yalnız bu video gerçekten çok ilginç olacak çünkü hem adamlar beş kişi biz üç kişiyiz. Adamlar bizi basıyor hem de ben birinciyim şu an. Hani
Ayrıca üç kişiden ikisi silah kullanmıyor.
aynen iki kişi de silah kullanmıyor anasını satayım. La oğlum ama harbi yeter, adamlar pompa.
Lan bıçağı atıyordum o bizim.
Ya <laughs> hareket edemiyorum ki.
Aa, sinirlenmeye başladım.
Gerçekten bunu kazanırsam çok güzel olacak. Acayip iyi olacak. Sen bir misin lan? Ayıp ayıp.
Yok lan. Abi bir değilim. Üç kere bıçakla aldım. Üçünde de bıçakla öldüm.
Ha. Abi yeter. Kaça kaçım ben? yediye yirmi. Hocam sen beni pompalamadan şöyle bir şöyle Allahu Akbar. Gel gel gel. Aa! Olmadı o. O taktiği şey yaptım. Ana ben birincilikten bayağı düştüm ya. Onu bana bırakın. Ya bana bırak. Heh tamam. Lan gelme oğlum bak gelmeyin gelmeyin. Hadi sekizim ben. Hadi abi sekiz. Çok güzel. Gel buraya.
Lan oğlum yeter ya. Yeter. Come on ya. Silahsız gelin.
Gel. Oo adam da bana bıçakla geldi. Ya o eyvallah kanka eyvallah. Biri beni öldürdü. Bıçaklamadan kurtuldu. Kurtardı pardon. Ya var ya en son çekeceğim. Aa, kodumun pezevengi.
Çekeceğim.
Ya yeter ya. Aa bize biri daha geldi. Tamam güzel abi.
Abi lütfen arkadaki öldürme. Ya iki tane A W P'nin arkasından gidiyordum. Başka bir...
Bırakın lan onu bana bıçak. Ya Mesut komiser oldu mu kardeş? Şu A W P'li adamı bıçakla alabilirsem.
Ya bırak A W P'liler gel gel gel.
Hadi al onu. Aa, aa, güzel güzel güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şuradan dolaşalım. Şöyle arkasından gelelim. Oo, aa, aa. Tamam. Hayır. Abi hadi. Lan git. Of abi çok iyiydi. üç tane arda arda bıçakla. Üçü de çok iyiydi.
Ben de yardırıyorum.
Hadi onu da alırım. Hadi onu da. Ah be.
Adam no scope attı Kemotoho biliyor musun? Of.
Oğlum no scope'u boş ver. Hadi. Ah. Şu Rebai falan var ya, o çok iyi oynuyor. Hani iyi oynuyor. Çok iyi demeyeyim de iyi yani.
Ben de yardırdım.
Abi benden sonra yeni bıçakçılar türedi. Al işte ya. Ya var ya nefret ediyorum.
Adamlar da karşı taraftan çekti abi.
Ben bıçakla gittikten sonra böyle karşı takım al lan al. Alın lan alın. Şunu şöyle bir yapasım geldi. Dur.
Bir de bunlar silah düşüyor ya, en sevdiğim şey.
Heh tamam bunu yapasım geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın, bunu acayip yapasım geldi. Mesut ama ayıp oldu.
Kanka mecbur.
Beyler hani elimde Negev varken bu fırsatı kaçırmak istemedim. Kusura bakmayın ama olsun. Bıçak challenge olarak sayın siz.
Abi Metka'nın yanına gitmeyin. Adam sol tık yapıyor böyle iki saat peşini bırakmıyor.
Aha da bir tane daha bıçak. Abi yalnız birinci adam on beş.
Ne geç.
Hadi hadi. Oy süper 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 süper. on, abi on dördüm hadi. Şu birinci adam karşı takımda olsaydı var ya, onu durmadan bıçaklayıp alırdım ben onu ya. Neyse dur. Hadi abi şunu alırsam.
Birisi de var ya vallahi.
Aa, çok zor abi, hareket edilmiyor ya.
Bize gelenler de geri zekalı anasını satayım. Baksana biri on üç ne demek lan? Hacı ben de on beşim, hadi. Hadi abi. Hadi be abi. Hadi be abi. Gel abi gel. Hadi. Hadi evet lan. Hadi lan. Hadi altın bıçak. Altın bıçak abi. Altın bıçaktayım. Onu bana bırakın. Ne olur onu bana bırakın. Lütfen. Hocam onu bana bırak. Bana bırak.
Kanka salıyorum hadi. Salıyorum yardır. Ben buradan dolanım.
Lan. Hayır. Hayır bırak bırak. Ya. Abi. Diğeri de altın bıçak oldu. Lütfen. Lütfen Allah'ım hayır. Ya of.
Meska altın bıçaksa meska düşürdüm.
Uh, ya bir kez vurdum. Al işte ya.
Şansımız yok oğlum.
Abi. Abi abi abi. Neyse. Bir tane daha bıçak challenge yapalım. Arda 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 iki tane olsun.
Manastırı manastırı.
Manastır anasını satayım. Arda arda iki tane bıçak challenge beyler. İkili iki tane bıçak challenge anasını satayım. Neyse bak. Yine de ben bunda en azından kendi açımdan kazandım sayıyorum. Çünkü orada biz üç kişi olmasaydık çok ciddiyim.
Alırdık.
Hani alı şu an var ya gerçekten birinciydim, onu söyleyeyim.
Her türlü bu el bizdeydi.
Adamlar bayağı bastırdı.
Ben bir ara silahla dalacaktım da challenge'ı bırak, challenge var dedim. Alamadım.
Olsun, ben iki tane adamı Negev'le öldürdüm. Çok zevkliydi, bir şey olmaz.
Ne gibi ya. Ama bir de genellikle adamlar P V Bizon kullandı sayemizde.
Negev best ya. Aynen öyle. Şimdi devam. Anti teröristim ben. Her zamanki gibi. Abi karambit çok güzel ya. yedi yüz otuz üç lira çıktı lan kutudan. Yerim ya. Buna da Atom ismini vereceğim. Adını Atom koydum.
Verecek para yok.
Hallederiz be gülüm. Oo. Seni normal öldürebiliriz botçuğum. Teşekkür ederim. Ve Karambit.
Evet başlıyoruz.
Yerim seni Karambit. Ay. Evet, bıçak challenge ikiye başladık. Ha, kendime güveniyorum. Oo, karşı takımda iki tane takım var. İki tane takım demiş. Karşı takımda iki tane takım var, ne kadar şeyim.
Uy, iki tane takım var oğlum.
İki adam aynı takımda yani. Ee, üç tane de bot var o yüzden. Aa, ama bir dakika, botlar.
Açılış yaptım.
Hacı botlar çok kötü. Botlar çok kötü olacak. Botlar çünkü direkt bildiğin Volek gibi onlar, biliyorsun abi.
Yo oğlum vallahi ben şu anda iki bot indirdim. Açılışı falan da yaptım.
Açılışı yap. Oo bir dakika. Hadi. Hadi. Abi ya. Neyse sorun yok. Sorun yok. No problem. No problem. Kazanacağız. Kendime güvenim tam. Hani yüzde yüz bir anasını satayım şu an, hadi. Ah. Merhaba hocam. Hocam. Hocam lütfen. Ah. Düşeceğim yere sokayım ya. Böyle olmuyor ama. Terbiyesiz. Aha. Merhaba hocam. Ee, şimdi. İlk bıçak kilimi aldım hacı. Şöyle geldik geldik geldik.
Ya bu botlar mal, yemin ediyorum mal mal.
Mallar da onlar geldiğin yeri görüyor, o çok kötü.
Orada çok şey şukurlar.
Şuradaki şunu alırsam çok güzel olacak. Hadi abi gel abi. Oo kaçıyor. Hocam kaçma. Gözünü seveyim kaçma. Arkamda biri yok, tamam. Canım.
Yardır yardır yardır.
Neredesin? Balım orada mı? Aha orada. Gel lan gel. Anam anam. Abi! Şerefsiz ya, ben onu bıçaklamıştım, o da beni bıçak. Abi ben bu el çok kötü gittim ha.
Yalnız biz bıçak sayesinde bir sürü kişinin işini düşürdük.
Yani aynen de ben şu an sıfırım. Ben bir adam aldım, o da beni sonra bıçakladı. Kötü yaptım birden, dur. Heh.
Aa, Botpet beni izliyor.
Ne seni izliyor?
Botpet Hacker.
Botbet mi? Hocam bir dakika. Hocam seni bıçaklayayım ya oğlum, ayıp oluyor.
Tövbe.
Ya vallahi bıçak da olan adama böyle yapmanız çok ayıp be. O değil de ben gerçekten kendimi kaybetmişim. Karambit olduktan sonra heyecan yapıyor tabi.
<laughs>
Şuradan gel lan sen gel. Al lan al. Sen de gel.
Sen karambit izlemekten oynayamıyorsun kanka hiç.
Aynen öyle. Şuradan atla abi.
Adam yok ki anasını.
Gel abi. Oo, şunun ölüşü çok. O ne lan? Iı, abi.
Oha Botpet.
Tamam güzel. Evet, atom comeback, atom comeback, atom come... Oy. Sen kime bıçakla geliyorsun kardeş?
Abi yok, bu Botpet ciddi söylüyorum izliyor.
Kim? Botpet mi? Nasıl izliyor yani?
Yok hangi kapıyı ben nereye gelirsem o kapıya bakıyor.
Wallhacker bot. Wallhacker botpack abi. Vay, botpet'i şey yaptım. Öldürdüm za.
İsmi de bir değişik.
Ah, neyse adam benim arkamdan koş. Za ben sana yaklaştım lan. <laughs> Birden comeback yaptım. Dur daha dur, birinci olacağım.
Karşı takım da bıçak gelmeye başladı.
Aha, ama ben de o bıçakla gelenleri bıçaklıyorum. Kardeşim bak, burada bir tane bıçakçı olur, onun taklitçileri olur. Olay bu. Bütün olay bu acı.
Biz bıçakçıyız ama
C S silah yarışı olayı bu. Siz kimsiniz? Siz beni bıçaklayamazsınız acı. Ben burada bıçakçıyım, tamam mı koçlarım?
La kanka özür, sinirlendim vurdum vallahi silahla.
Ne diyorsun lan?
Bir, bir kere silah kullandım beyler, herkese özür diliyorum.
<laughs> Ne olacak oğlum? Ben de adamı nereye kullandım?
Atara geldim çünkü.
Şu an bir, ikimiz de birinciyiz hacı. İki tane birinci var. Aa, ama bir tane daha birinci var.
Abi ben kırmızı oluyorum değil mi?
Bu beni nasıl görmedi lan?
Dur dur.
üç, iki, aa! Heh tamam, bot petmiş. O yüzden görmemiş. Nasıl görmedi diyorum bir de. Merhaba arkadaşlarım. Merhaba canlarım. Merhaba. Hoşça kal. Aa! Neyse hoşça kal bot denizçiyim. İki tane birinci şu an akıyoruz abi.
Aynen. Oğlum yalnız bıçağı çok az kaldı benim.
Şimdi şurada adam yok. Aa, hadi hadi. Hadi. Evet. Çok güzel. Çok güzel abi. Birinciyim.
Ataberk ıkınıyor.
Atom comeback oğlum. I said it. Oo, hadi be. Ulan tam öldürecektim ya. Oldu mu kardeş? Oldu mu? Anam. Of botpet. Oha botpet duvar arkası falan. <laughs>
Dur cidden botpet yardırıyor.
Ne biliyorum, belki gerçekten bu şey wallhacker abi.
Hayır rap Rebey'in var ya Allah belanı versin.
Anam. Abi of, taktiği yapamadım. Adam hızlı geldi. Hacı birinciyim hala, güzel. Hala birinciyim. Oo, şurada götünü gördüm adamın.
Bak botpet'e bak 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 duvardan vuruyor beni.
Oo! Hadi abi hadi. Aa, güzel. Bot Denizçiyim. Öyle Atom abine gelmeyeceksin botum. Oo, o ne?
Yalnız bu adamlar bir silah kullanırken nasıl geçemiyor anlamıyorum bak.
Botpet yine ne yaptı lan? Botpet garip garip hareketler yapıyor.
Pro oğlum pro.
Propet abi, propet. Prompet. Ne diyorum lan? Hı, hadi.
Trompet lan.
Aa, bu adama var ya abi, çok ciddiyim.
Sen ballısın bak ciddi söylüyorum ballısın.
Yaklaşık altı yedi kez ben bu adama bıçak taktım. Hadi şimdi bunda sıra. Hadi. <laughs> Şimdi de diğerini bıçaklamaya çalışanı bıçakladım. Şöyle dönüp şuna gidelim. Burada bir tane daha bıçakçı var. Hadi abi. Ya oha, Bot Deniz havada headshot attı. Abi Bot Deniz havada headshot attı.
Harbi yaşadım.
Hasta mısın sen Bot Deniz? Psikolojik sorunların mı var oğlum senin?
O adamlar yalnız beni geçmiş biri.
Ben. Aa, biri daha seni geçmiş.
Aa biri bana bıçak attı ya.
<laughs> Za. Ben falan.
<laughs> Botlar yalnız botlar adamlardan daha iyi oynuyorlar.
Aynen Johnny, aynen.
Bot pete bak la.
Yalnız gerçekten ben diğer adamlara bir tane var ya, şu bu ile o iki takım var ya, onlara ben fazla şey yaptım. Hocam öldürme lütfen.
Ya bak şimdi.
Ya al işte meskah, ayıp ettin. Şuradan git abi. Ah ya, bu olmuyor öyle kardeşim. Neyse ben birinciyim. Bu el bende acı. Bak en sonlardaydım, en birinci oldum şimdi kardeş. Hani anlatabiliyor muyum ben kardeşim?
Ben...
Anlatabiliyor muyum? Anlıyorsun değil mi beni Batur?
Ya birini öldüreceğim diğeri geliyor. Ne kadar pislik bir oyun ya.
Baturcuğum beni anlayabiliyorsun değil mi abicim? Ha? Anlıyorsun beni. Tamam, teşekkür teşekkür ederim be abi.
Bana talk to me.
Eyvallah. Ananı avradını korktum oç.
Seslere bağladım.
Neyse dur. Oy oy hocam bir dakika hocam hocam al işte. İki taraftan birden adamlar bana sıkıyor. Şu karşı takımda aa bak bak bak. Oo hocam bir dakika hocam hocam seni şöyle bıçaklarsak çok hoşuma gider. Teşekkür ederim bot petçiyim. Sonra şuradan bir tane pezevenk vardı. O arkamda değil değil mi? Yok değil. Şurada mı? Nerede o? Burada değil. Burada değil. Arkamdan mı geliyor? Arkamdan da geliyor. Nerede lan bu? Çok konuştum birden. <laughs> Hacı on beşim ben. Oo diğer adam bana yaklaşmış.
Bana. Ben onu kanka.
Diğer adam bana yaklaşmış. Şuradan atlarsam.
O geçebilir var ya dikkat.
Hadi hadi. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi abi altın bıçak. Hadi bunu da aldım mı bitti hacı. Hacı bunu aldım mı bitti kardeş. Kardeşim.
Ya yine bıçak yedim. Arkadan bir de yine arkacılık yaptı ya.
Kardeş bunu aldım mı? Hadi. Oha adam A F K çıktı, en son vurduğum adam. Evet be.
Yalnız, yalnız saatte baksana.
İlkinde arkadaşlar neredeyse sona gel.
Ha, karambit gözükmüyor. Şeyden dolayı tam tam.
O aynen şeyden altın bıçak ya son. Neyse arkadaşlar birincide bayağı iyi gittim yine sonuna kadar geldim. İkincide de e, ben kazandım.
Birinci.
Aynen işte M V P gerçek prolar böyle yapıyor. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Batur'un kanalının linki de aşağıda bulabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.